Öncelikle herkese merhaba. İsmim Gözde Yeşiltaş. 1 milyon insana ben de katkı sağlamak istedim. Lisans eğitimimi biyomühendislik bölümünde tamamladım. Ortalamam da yüksek olduğu için araştırma görevlisi, yani akademik yolda ilerlemeye hedef bildim kendime. Bu yüzden de lisans eğitimim bitince özel sektöre hiç girmeden direkt olarak yüksek lisans <laughs> eğitimiyle devam ettim eğitim hayatıma. İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü Biyomühendislik Anabilim Dalı Biyoteknoloji Programı'nda yüksek lisans eğitimimi tamamladım. Yüksek lisans sürecimdeyken Gebze Teknik Üniversitesi'nde biyomühendislik bölümünde araştırma görevlisi oldum. Yüksek lisans eğitimimi tamamladıktan sonra doktora yapmam gerekiyordu. Doktoramı da Gebze Teknik Üniversitesi Nanoteknoloji Enstitüsü'nde devam ediyorum şu anda. Kocaeli bölgesinde deney yap atölyelerinde eğitmen olarak çalışıyorum. Orada lise grubuna eğitmenlik yapıyorum. Zorlukları gelecek nesillerde göstermemeyi kendime hedef bildim. Yani ne bileyim, staj imkanlarında ya da bir yol göstericiye her zaman ihtiyaç duyuyoruz hepimiz hayatımızda. Ben de bu yol gösterici olmayı hedef bildim. O yüzden okulda <laughs> her yerde görebilme, sadece biyomühendislikte değil, her yerde bulunabilme opsiyonum var. Hayat mottom inanmış bir kalp çoğunluktur. Siz de inanın.